Arslan ölümsüzdür.
Tekin Arslan ölümsüzdür. Tekin Arslan ölümsüzdür.
Kemal Tayfun Benol'la bir gün konuşurken bana çocuklarını anlatmıştı ve gözleri gülümsüyordu. Onlarla gurur duyuyordu. Şimdi Kemal abi anlatması için oğlu Deniz'i buraya çağırıyorum.
Evet, sen arkadaşımın dediği gibi durum böyleydi. Cenazede bir sürü tanımadığım insan yanıma geldi ve dedi ki, babanız sizden gurur duyuyor, sizle gurur duyuyoruz. Ve işte Cafer Ağa dayanışmasında tanıştığı insanlar olsun, işte başka yerlerde tanıştığı insanlar olsun. Hep dediler ki bana, senin babanı ben bir hafta tanıdım, 3 kere gördüm, 5 kere gördüm. Ama çok güzel bir insandı, çok iyi bir insandı. Ve bana hep sizi anlattı, sizin devrimci olmanızdan çok gurur duyduğunu söyledi. Babam böyle bir insandı, her zaman devrimciydi. Devrimcilerin hep yanındaydı. Bizle hep gurur duydu. İki kere olsa iki kere gördüğü bir insanla bile hemen kaynaşıp, anlaşıp, onun kalbini açar, içine akardı. Bu yaşayan her türlü varlık olabilirdi. Bir tane martısı vardı, onu evden beslerdi. Köpeği vardı, çok severdi. Çocukları çok severdi. Bütün çocuklarla anlaşırdı. Babam böyleydi. Tekin'de çocuktum. Bir tane hikayesini anlatacağım babamın. Daha küçüğüm. 8 yaşında ya da 9 yaşındayım. Babama sordum, selam verdi biriyle. Can kardeşler konuşuyorlar. Dedim baba sen tanımıyordun bu adamı, hiç görmedim. Dedi işte Turan'ın güvenlikçisi. Dedim nasıl bu kadar çok kaynaştın, arkadaş oldun, böyle içten konuşuyorsun. Dedi oğlum dedi. Biz örgütçüyüz dedi. Örgütlenmeden dedi hiçbir şey yapamayız dedi. Babamın bu hikayesini hatırlıyorum. O zaman anlamamıştım tabii. 8 yaşındaydım. Bizim işte mahalledeydik. Ama sonra bunu anladım. Ne kadar değer verdiğini anladım. Yani babamı anlatacak son üç cümle söyleyeyim. Babam her zaman devrimciydi. Her zaman gençti ve her zaman güleçti. Yani onu böyle hatırlayabilirim. Teşekkürler.
Tayfun Benol ölümsüzdür!
Dostlar, Ankara'da birini daha yitirdik ve o işçi sınıfının önderlerinden biriydi. Şimdi Serdar'ı anlatması için yoldaşı Kadir'i buraya davet ediyorum.
Merhabalar. Belki birçoğunuz Serdar'ı inşaat işçileri arasındaki öncü ve sendikacı işçi kimliğiyle tanıyorsunuz. Ama aslında Serdar genç yaşlarda, hatta ortaokulu terk edip başladığı bir yaşta konfeksiyon işçiliğine başladı. Genç işçi yaşamı aslında konfeksiyondaki o günleriyle başladı. Serdar yıllar boyunca konfeksiyon işçileri arasında hem çalıştı hem de kısa bir dönem sonra da örgütçü olmaya başladı. Yıllarca Konfeksiyon İşçileri Derneği'nde faaliyet yürüttükten sonra Tuzla'da tersane işçileri arasında faaliyet yürütmeye başladı. Ardından da bugün onu tanıdığımız, uğurladığımız inşaat işçisi kimliğiyle aramızdan ayrıldı. Serdar proleter ve devrimci yaşamına aslında konfeksiyon işçileri dönemindeki o mücadelesiyle başladı. Gün geçtikçe bu mücadelesi aslında komünist önderliğe kadar yürüyecek bir ısrarla devam etti. Onu tanıyan herkes bilir ki o sözleri ve pratiğiyle aslında bir bütünlük sağlayan, çevresindekilere de bu bütünlükle güven veren bir insandı. Yaşamının tamamını ideallerine, sosyalizm ve komünizm kavgası uğruna şekillendirmeye uğraştı. Ki keza öyle de oldu, ölümü de böyle oldu. İdealleri ve kavgası uğruna öldü. Aslında bugün Serdar'ı anlamak demek, komünist ve sosyalist bir prototipi anlamak demektir. Serdar yaşamıyla hem komünist hem de sosyalist bir kavga adamını temsil etti. Bugün birçoğumuz için aslında nasıl mücadele edilmesi gerektiğini, nasıl kavga verilmesi gerektiğini her şeyiyle özetledi. Biz onun her davranışından, her sözünden aslında büyük bir mesaj, büyük bir derinlik olduğunu anlardık. Keza bütün pratikleri de aslında bu idealleri ve bu kavgası içinde kendisini gösteriyordu.
Serdar'ı hepimiz aslında omzumuzdaki bir kol olarak görürdük. Bizim ne zaman başımız sıkışsa, ne zaman bir şeyi yapamasak, ne zaman bir şeyi yapamayacağımıza inansak, aslında Serdar'ın varlığı bize büyük bir güven verirdi. Biz bilirdik o kafasına bir şey taktı mı, ama onu mutlaka gerçekleştirirdi. Gerçekleştiremiyorsa bile gerçekleştirmek için elinden geleni yapardı. Gecesini gündüzüne katardı. Hiçbir sorunu aşılamaz derecede büyütmezdi. Her şeyi yapabileceğimize güvenirdi. Aslında onu en iyi anlatan şey kendine güveniydi. En iyi temsil ettiği duruşu kendine olan güveniydi. Aslında bu güvenin altında da büyük bir devrimci dinamik yatıyor. Aslında biz bu devrimci dinamiği Serdar'ı tanıdığımız tüm günlerden beri çok iyi bir şekilde gördük. Bu dinamik kendisini inşaat işçileri arasında gösterdi. Bu dinamik kendisini Tuzla tersane işçileri arasında gösterdi. Konfeksiyon işçileri derneği'nde gösterdi. O yüzden biz bugün Serdar'ı anlamak istiyorsak, Serdar'a üzülmek istiyorsak aslında onun istediği bir biçimde üzülmemiz gerektiğini biliyoruz. Çünkü Serdar bana ağlamayın derdi, bana anma yapmayın derdi. Eğer bana gerçekten üzülmek istiyorsanız, bana gerçekten üzüldüğünüzü kanıtlamak istiyorsanız, benim uğrunda savaştığımız dünyanın birer parçası olun, bu kavganın birer parçası olun derdi. Aslında biz de bugün ve bugünden sonra da Serdar'ı bu biçimde anlamak istiyoruz, bu biçimde onu yaşatmak istiyoruz. Serdar'ın anısı, kavgası, mücadelesi ve arkasında bıraktığı deneyim, birikim ve anılar hepimizin mücadelesinde yaşayacaktır. Onu sosyalizm ve komünizm davamızda büyüteceğiz.
Serdar Yoldaş ölümsüzdür!